İsmet Yılmaz, Giresun milletvekillerimiz, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Türkiye Büyük Millet inşallah. Son duamız, şimdi başkanlık müftümüz, önceki müftümüz Muhittin Hocam dua yapacak. Namaza geçmeden önce bilir ve nasıl şahitlik edersiniz? Nasıl bilir ve nasıl şahitlik edersiniz? Ahirete yönelik bir cümle insani, İslami, kardeşlik, komşuluk, hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Rahmetiyle muamele eylesin inşallah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hasıl olan sevabı başta sevgili Efendimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhuna. Yolculukta onu mahcup etme Allah'ım, mahzun etme Allah'ım. Salih amellerini kendisine, dualarımı da dergahında kabul eyle Allah'ım. Bi hürmeti seyyidil murselin.
Annem, benim annem ama mahallemizin, köyümüzün, ailemizin bir çınarı. doksan beş doksan altı yaşında Feride anamı hep beraber yolcu ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ben çok duygu yüklüyüm. Sayın Meclis Başkanımız Mustafa Şentop Beyefendi ve bir önceki Meclis Başkanımız İsmet Yılmaz Beyefendi, Grup Başkanımız, Sivas Milletvekilimiz, kardeşlerimiz de Ordu'dan, Trabzon'dan, yakından uzaktan gelen mesai arkadaşlarımız, dostlarımız, akrabalarımız, hepinizin geçmişlerinize rahmet olsun. Allah işte bizden de hizmet bekliyordu. Değerli dostlarım, Allah hepinizden razı olsun. Ben şimdi mikrofonu müsaade ederse başkanlarıma vermek istiyorum.
Muhterem Müslümanlar, Feride annemizi e, Dar-ı Ukba'ya yolcu ediyoruz. Son vazifemizi ifa ettik. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Tabi el mevtu hakkun. Ölüm bizim varoluşumuzun, yaratılışımızın, mevcudiyetimizin gerçeklerinden biri. Ee, ama bizi bu konuda teselli eden iki önemli husus var. Birisi şudur: ölüm bir yokluk, bir bitiş, bir son değildir. Aslında Cenab-ı Hakk'ın bizi var ettiği andan itibaren bir yolculuğumuz var. Dünya hayatı bu yolculuğun bir safhasıydı. Mevt, ölüm bu hayatın, dünyadaki hayatın sona ermesidir. Bundan sonra hayat devam ediyor. Kabir hayatı ve inşallah Cenab-ı Hak o ebedi hayatta cennetle müşerref kılsın Feride annemizi. İkincisi, hani bu yaşadığımız hayat, dünya hayatı, bundan sonraki yaşanacak hayatlara göre müminler için, Müslümanlar için, saliha ve salih kullar için burada yaşanan hayattan daha kıymetli, daha değerli. Bu da ikinci tesellimiz. Bir başka hususta malumunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insan öldüğü zaman amel defteri kapanır diyor. Ama bunun üç istisnası vardır. Birisi de kendisine dua edecek salih evlat veya evlatlar. Dolayısıyla geride kendisini hayırla yad edecek, duayla yad edecek salih evlatlar bırakmış olması onun bu bir asırlık ömründen sonra da amel defterinin kapanmayacağını gösteriyor. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Başta Cemal Bey olmak üzere bütün evlatlarına, torunlarına, akrabalarına sabırlar niyaz ediyoruz, başsağlığı diliyoruz. İlahi Fatiha.